Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysu. Bugün sizlerle Romanya'dan Türkiye'ye geldikten sonra neler yaşadım, orası benim hayatımı ne yönde etkiledi veya bundan sonraki hayatımda nasıl planlarım olacak? Türkiye'ye geldikten sonra Türkiye'de mi kalacağım yoksa yurt dışında mı devam edeceğim? Ya da e, bu kanalda bir değişiklik olacak mı veya olacaksa bunlar neler gibi sizlerle bir sohbetli içerik videosu paylaşmak istiyorum. Umarım videoyu beğenerek izlersiniz. Hemen videoya geçelim isterseniz. Şimdi Romanya'dan geldikten sonra yaklaşık üç hafta oluyor ben geleli. Önce bir karantina süreci başladı. Ailemden biraz uzakta kalmak istedim. Hani hem öpmedim hem sarılmadım onlara. Tabii ki aynı evin içerisinde ne kadar hani izolasyon yaparsanız yapın çok fazla mümkün olmuyor. Yine de video çekmek istemedim bu dönemde. Çünkü hem zor bir süreç oldu benim için hem alışma süreci geçirdim. Çünkü ben yaklaşık beş yıldır ailemden uzakta yaşıyorum. Hem dört yıl üniversite şehir dışında yaşadım. Hem de bir yıl yurt dışı deneyimim oldu böylelikle. Şimdi geldikten sonra biraz aslında afalladım. Çünkü ben aslında alışkınım hep böyle bir yere gitme ihtimali ve böyle hep bir yere gitme sürecindeydim. Şimdi artık o gitme süreci kalktı ve artık stabil olarak burada kalmam gerekiyor ve hani kalmak da istiyorum aynı zamanda, bu hayata da alışmak istiyorum ama bence siz benim ne demek istediğimi anladınız. Yani alıştığım süreçten çok daha farklı bir süreç geçiriyorum. Şöyle, eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ben e, iktisat geçen yıl mezunuyum. üç ay sonra, mezun olduktan üç ay sonra hemen E V S yapmak için, gönüllülük projesinde yer almak için Romanya'ya gittim ve on bir ay kadar orada kaldım. Bu tecrübeden sonra da şimdi Türkiye'ye geri döndüm ve burada aslında kariyerime devam etmek istiyorum. Eğer mümkünse İstanbul'da iş bulmak istiyorum. Bunun için de biraz çabalıyorum şu an. Hem bu dediğim gibi alışma süreci, hem benim böyle artık kendi paramı kazanmak istemem, hem de tecrübemin olmaması aslında iş hayatında çok fazla bir tecrübem yok. Sadece üniversite ikinci sınıfta yapmış olduğum gönüllü bir stajım var. Onu da e, muhasebe alanında yapmıştım ama ben muhasebe alanında çok fazla devam etmek istemediğime karar verdim. Pazarlama ve insan kaynakları alanına yönelmek istediğimi buldum. Bunu bulurken tabii ki üniversitedeki tercihlerim, üniversitede gitmiş olduğum seminerler, kongreler de bana çok yardımcı oldu. Ve Romanya'ya gittikten sonra da aslında Romanya'da kalmak istemediğime de karar verdim. Çünkü Ee, sanırım hem aile ailevi değerlerim hem de aileme biraz yakın olmak istemem. Yani bu beş yıllık bir sürenin sonunda ben aileme çok daha yakın olmak istedim. Hem de bazı seçimler yapmam gerekiyordu ve ben İstanbul'a, Türkiye'ye gelmeyi seçtim. Bu şekilde oldu. Umarım istediğim gibi, hayal ettiğim gibi bir iş bulabilirim. Ee, ben inanıyorum, yani en azından inanmak istiyorum. İş deneyimim olmaması beni biraz üzüyor. Diğer adayların karşısında arka plana atıyor. Özellikle şu koronadan, yani pandemiden dolayı zaten hani bu işsizlik bayağı böyle bir tavan yaptı.
Ee, hiç bahsetmiyorum bile. Moralimi iyi tutmaya çalışıyorum. Türkiye'de hayatıma devam etmek istiyorum. Ee, İstanbul olsun veya başka şehirler olsun. Zaten sizinle de bu süreci paylaşmış olurum. YouTube'da nasıl değişiklikler olacak? Ee, belki sizlerle bundan sonrasında e, kariyerle ilgili şeyler de paylaşabilirim. Sonuçta Türkiye'de İ B F mezunu <laughs> insan çok fazla ve aslında ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı, nasıl ilerlememiz gerektiğini bilmiyoruz. Ben şu an birkaç şey arayıştayım. Ee, birkaç tane yol gözüküyor benim için, benim istediğim. Yüksek lisans programlarına başvurmayı çok istiyorum ve onlara hazırlanmak istiyorum. Önümüzde Aralık'ta bir A L E S sınavı var, hem de Y D S sınavı var. Onlara hazırlanmayı düşünüyorum. İstanbul'da yapabilirsem bir yüksek lisans programına yazılmak istiyorum. Ee, eğer hani İstanbul'da da var, aynı zamanda TOEFL veya I E L T S'e hazırlanıp yurt dışında da yüksek lisans yapma gibi bir fikrim var. Ama tam net değil. Ee, hiçbir şey tabii ki tam net değil. Ben sadece bu üç ay içerisinde yapabileceğim ve ihtimal yüksek olan şeyleri önüme seçenek olarak sundum ve bundan ilerlemek istiyorum. Umarım e, bu şekilde iyi bir ilerleme olabilir ve sizlerle de güzel şeyleri paylaşabilirim. Tabii ki bundan sonrası için bu Romanya'da keşfettiğim ve Türkiye'de Romanya'dan, e, Türkiye'nin Romanya'dan farklılıkları diye bir video yapmayı düşünüyorum. Bana da aşağıda yazın eğer beğenirseniz bu şekilde bir videoyu veya e, Romanya'da yaşamanın avantajlarıyla Türkiye'de yaşamanın avantajlarını karşılaştırabilirim. Eğer isterseniz yine bana aşağıda yazabilirsiniz. E, maske videoları devam edecek tabii ki. Ben maske denemeyi çok seviyorum. Hani nerede olursam olayım maskeleri denemeye devam edeceğim. Birkaç tane cilt bakım alışverişi yaptım. O cilt bakım alışverişlerinde e, denediğim markalarda, denediğim ürünlerden memnun kalırsam tekrar bu keşiflerim videosuna devam edeceğim. Videosu hem yeni ürünlerle gelecek hem de elimde artık kullanmadığım ürünlerle beraber gelecek. Sadece ürün değil, biliyorsunuz sizlerle dizi paylaşıyorum, film paylaşıyorum. Bunlar, bu videolardan da çok keyif alıyorum. E, görüntülenme sayılarım YouTube'da biraz düştü. Çünkü Romanya benim beklediğim gibi geçmedi arkadaşlar. E, ben Romanya'da kendime daha çok vakit ayırabilirim. Gerçi kendime vakit ayırdım ama bunu YouTube'a değerlendirebilirim diye düşünmüştüm. Ama ben YouTube'a değerlendiremedim. Yaşadığım zorluklar, işte e, bilmiyorum yani bir sürü şey aslında yaşandı. Size YouTube videolarında çok fazla bunu dile getirmemeye çalıştım. Çünkü zaten yaşadığım bir şeyi tekrar burada da size dile getirirsem herhalde daha çok üzüleceğimi mi ne düşündüm bilmiyorum. O an aklımdaki fikir neydi gerçekten inanın bilmiyorum. O da arkadaşımla sorunlar yaşadım. Buradaki sorun aslında biraz saygıdan kaynaklanıyordu. Saygısızlıktan kaynaklanıyordu. Saygıdan kaynaklanan bir sorun olmaz herhalde. Ee, benim düşüncem farklı dil, din, kültürden insanlara veya farklı bir insana, farklı bakış açısına, farklı düşünceye sahip insanlara saygı duyma yönünde. Ama karşı taraftaki insan kendi düşüncelerini bana yedirmeye çalışıyor. Ve hani benim dediğim doğru diye benim üstüme gelmeye başlayınca bu sefer ben çok büyük sorunlar yaşadım. Ben öyle nasıl desem böyle tartışan, olayı büyüten ve hani böyle kavga etmek isteyen bir tarafta olmadığım için Bu konuyu bir türlü çözemedik aramızda. Ee, diğer projedeki arkadaşlarım falan bana yardımcı olmaya çalıştı bu konuda ama onlar da çok fazla yardımcı olamadılar. Çünkü aslında o kızın kendisiyle alakalı sorunları vardı öncelikle. Benimle alakalı değil, önce kendiyle alakalı olan sorunları çözmesi gerekiyordu. E, bunu yapacak kişi de ben olmadığım için e, bayağı sorun yaşadım aslında böyle. E, sizlerle paylaşmadım tabii ama isterseniz yine aşağıya yazın. Bunları paylaşmaya gö- gayret gösteririm. Romanya'da yaşadığım bir sürü anı var. Bundan e, sizlerle anı videosu paylaşacağım. Haftada bir yapmayı düşünüyorum böyle anı videolarını. Özellikle benim için kritik zamanlar, gerçekten hani bu zor zamanları nasıl yendim veya yenebildim mi diye videolar paylaşmayı düşünüyorum. Bu çok önemli. Ee, en son buraya geldikten sonra Romanya'dan dört gün sonra ben Ankara'ya gittim. O da biraz kötüydü. Tam pandeminin, yani Türkiye'de en yüksek noktası Ankara'ydı ve o dönem ben Ankara'da bulundum. Ulusal Ajansı geçmiş gönüllülerle bir toplantı yapmak istedi. Ve ben de bu yaşadığım sıkıntılara benzer sıkıntılar orada var mı veya diğer insanların tecrübeleri nasıl diye merak ettiğim için bu projeye katılmak istedim. Yani bu seminere katılmak istedim. İki günlük bir seminerdi. Ee, ondan sonra Ankara'ya gittim. Ankara'ya gittikten sonra yine kendimi bir izolasyona aldım. Hani dışarı çıkmamaya gayret gösteriyorum. Kimseyle buluşmamak istemiyorum falan böyle. O yüzden bir süreç geçirdim. Ee, orada tanıştığım insanların da gönüllülük tecrübelerini dinledim. Özellikle Türklerin böyle bir deneyimi hani oldu mu, nasıl oldu, ırkçılık var mıydı gibi böyle e, tecrübelerini paylaşmalarını istedim. Bunlar hakkında konuştuk. Bu da benim için çok iyi oldu. E, Bu tarz tecrübeleri paylaşmak benim için hep çok önemliydi. O yüzden <laughs> pandeminin yüksek olduğu zamanda bile ben Ankara'ya gitmeyi tercih ettim. Bak aslına baktığınızda birçok kişi de belki de tehlikeye attım. Ya bende varsa ya belki aileme geçebilir eğer ben aldıysam gibi şeyler tehlikeye attım ama o dönem biraz psikolojim bozuktu. Dediğim gibi alışma süreci içerisindeydim ve diğer insanların neler düşündüğünü duymaya çok ihtiyacım olan bir dönemdeydim. E, iyi ki de gittim diyorum şu an çünkü zaten Ankara'ya gideli de iki hafta oluyor, on beş on altı gün oluyor. Artık izolasyonum tamamen bitmiş durumda. Videolara tam hız e, geri dönmek istiyorum. Dediğim gibi anı videoları gelecek. Sizlere en kritik zamanlarda neler yaptım, neler yaşadım videoları çekmeye çalışacağım. Belki dış dışarıda da çekebilirim bu videoları. Özellikle deniz kenarına gidip video çekmeyi çok özledim, çok istiyorum. Gerçi siz bu kanalda belki de çok fazla video göremediniz deniz kenarında çekilen. Çünkü ben bazılarını hep siliyordum. Sonradan sildiğim de çok fazla video var. yüz yirmi falan videom var şu, şu an kanalda. Ee, bu YouTube kanalını çok seviyorum çünkü benim en büyük hobim aslında bu. Burada kurgu yapmayı öğrendim, Photoshop'a ilgi duyduğumu öğrendim. Adobe Premiere Pro'ya ilgi duyduğumu öğrendim. Belki kariyerimde bu e, yola doğru da gidebilirim. Bunu da bilmiyorum. Sosyal medya ajanslarına falan başvurmayı çok istiyorum. Önüme bir liste çıkarttım. İşte sosyal medya ajanslarına C V yollamak için. Aynı zamanda hani kendi hobilerimi, kendi sevdiğim alanı yakalayabilmek için bunu yaptım.
Ee, şimdilik benim yolum bu şekilde. Umarım benim yoluma eşlik etmek istersiniz ve tecrübelerinizi benimle paylaşmak istersiniz. Ee, bundan sonra videolar bu şekilde devam edecek. Cilt bakımı üzerine de olacak ama her zaman cilt bakımı olmayacak dediğim gibi. Yaşadığım zamanlar belki arada bir vlog falan gelebilir kardeşlerimle beraber. Ee, belki ailemle gittiğim bir yerden bir şeyler paylaşabilirim. Şu an hiç bilmiyorum ama sadece cilt bakım e, konusunda ilerlemeyi düşünmediğimi söylemek istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Benden istediğiniz videolar varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Veya bu videonun içerisinde bahsettiğim tüm konulardan herhangi bir şey olursa hoşunuza giden veya dinlemek istediğiniz benden aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya.